Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Half-Life modlarının kurulumunu göreceğiz. Öncelikle Half-Life modlarının kurulumu için ModDB adlı siteye girmemiz gerekiyor. Veya Game Banana adlı sitelere girmemiz gerekiyor. Öncelikle bu siteye girdiğimizde Mods kısmına geliyoruz. Ve burada şu Mods kısmında 0.30 yazan yeri görüyorsunuz. Orada Game yazan kısma tıklıyoruz ve buradan oyunumuz olan Half-Life'ı seçiyoruz. Half-Life 1, 2 fark etmez. Hangi oyun için indirecekseniz. Search diyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde tüm Half-Life modlarını görebiliyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey istediğimiz modu indirmek veya şurada aratıp modunuzu bulmak. Ben Go modu indireceğim. Gördüğünüz gibi Go Mod Reborn. Bunu tıklıyoruz. Ve buradan Files kısmına gelip Half-Life için indiriyoruz. Buradaki oyun motorları farklı şeyler için. Gördüğünüz XS 3D mobil versiyonlar için portlanmış hali. Bizim indireceğimiz şu. Bu şekilde indiriyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz iniyor. Evet arkadaşlar, modumuz indi. Şu şekilde masa üstüne gitti. Masa üstüne atacaksınız bunu ve şuradan RAR'a çıkaracaksınız. Klasöre ayıkla deyip. Sonra oyunun kurulu olduğu yere atacağız mod dosyalarına. İlk anlatımımda Steam olmayan versiyonuna yapacağız arkadaşlar. Yani CS 1.6 versiyonuna sahip olan versiyonu. Bu şekilde gördüğünüz gibi klasörümüzü açıyoruz. Burada add-on'lar var. Yani eklentileri var aslında. Biz buradan Go modu alıyoruz ve oyun dosya klasörünün içine atıyoruz. Bu şekilde görüldüğü gibi yapılabiliyor. Bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mod klasörümüz bu şekilde geldi. Bunun ismini kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi. Size linkte vereceğim dosyayı indirin arkadaşlar. Bir de o dosyayı göstermem lazım size. Şurada gördüğünüz dosyadan düzenle diyorum. Gördüğünüz gibi burada bu şekilde gözüküyor. Bizim burada yapmamız gereken Steam eksi Steam eksi Game kısmından CS Strike klasörünü yine değiştirmek olacak. Bu Go Mod RB'yi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi Game kısmına. Kaydet diyoruz.
Bu dosyayı açıp oyunu başlatacağız. Tabii ki de bu crackli için anlatmıştım bunu. Bir de Steam versiyonu için anlatacağım. Steam versiyonu da şu şekilde olacak. Steam'e giriyorsunuz. Kütüphanenizdeki Half-Life'a sağ tıklıyorsunuz. Yönet kısmına gelip yerel dosyalara göz atıyorsunuz. Buraya kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Şu Steam kütüphanenizi yeniden başladıktan sonra oyun bu sol tarafta gözükecektir. Mesela bu bir Half-Life modudur. Burada gözükmekte. Bu da bir Half-Life modu. Bu şekilde gözüküyor. Modlarınızı Steam'den de bu şekilde açabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.